Nereye?
Ya midem kazındı. Mutfağa gidip bir şeyler atıştıracağım.
Olmaz Haluk, mutfak kapalı.
Ne demek kapalı?
Basbayağı kapalı. Yeni karar aldık. Belli bir saatten sonra yemek yemek, intihara teşebbüs etmek demektir.
Fare zehri yemeyeceğim. Neden intihara teşebbüs olsun ki?
Yatmadan önce yediğin her lokma sana yağ, aşırı kilo, tansiyon ve damar tıkanıklığı olarak geri dönecektir Haluk.
Uzmanlar mı söylüyor?
Uzmanların söylemesine gerek yok ki, bunu artık herkes biliyor.
Ben böyle bir şey duymadım, bilmiyorum.
Artık biliyorsun.
Hasbinallah ya. Açım diyorum ya.
Yat Haluk.
Ya karnım aç diyorum, aç karnına uyuyamam diyorum.
Uyursun Haluk. Ayrıca kendini buna alıştır, bundan sonra böyle.
Ne demek böyle?
Akşam 7'de mutfak kapanacak. Ondan sonra bir şey yemek yok. Meyve bile yemeyeceğiz.
Ne demek mutfak kapanacak?
Basbayağı kapanacak Haluk.
Ya yatılı okul mu burası? Askeriye mi?
İyi geceler Haluk.
Hasbinallah ya. Ya kolumu yiyeceğim biraz sonra ya. Meltem. Meltem. Allah.
Haluk!
Ne yapıyorsun sen?
Ya su içmeye kalkmıştım. Ha.
Sen su filan içmiyorsun, yalan söyleme. Börek yiyorsun.
Su böreği yiyorum.
Sen kimi kandırıyorsun?
Ya su öyle kuru kuruya gitmiyor ki, yanında bir şeyler yemek lazım. Yani ucundan bir parça yedim zaten. Ya açlıktan uyuyamıyorum ya. Allah Allah.
Aşk olsun Haluk. Aşk olsun ya. Ben o kadar boşuna mı konuştum? Saat 7'den sonra yemek yemek zararlı.
Ya ne yapayım? Açlıktan öleyim mi? Ha, ha, ha.
Haluk. İnanılmazsın. Kalk hadi. Hadi. Ellerini yıka. Ellerini yıka.
Tamam.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.